İstanbul Ağaç ve Peyzaj A Ş olarak iki bin altı yılında başladığımız sosyal sorumluluk projesinde ilk aşamasında yüzde yetmiş firma, yüzde otuz olan kooperatif, şu an günümüzde yüzde yetmiş kooperatif, yüzde otuz firma boyutundayız. Bu ciddi anlamda köylü üreticilerimize katkıdır. Özellikle kadın üreticilerimize. Hemen hemen bütün çiçekleri, İstanbul'a giden bütün güzel çiçeklerimizin evimizdeki ev hanımlarından geçtiğini söyleyebilirim. Amacımız ilk önce e, tabii ki İstanbul'umuzu güzelleştirmek, e, akabinde e, köylü üreticilere e, istihdam oluşturmak, özellikle e, ev kadınlarına ve şu anki geldiğimiz konum bu amacımıza tam olarak da ulaştığımızı göstermektedir. Tüm İstanbul'un yeşil alanları tamamen bu seralarda oluşan çiçeklerden gitmektedir. Ortalama yaz ve kış olarak iki sezonumuz var. Yaz olarak tabii ki olmaz olmazımız begonya ve kadife çiçeği. Kışın da her zaman bildiğimiz gibi hercai çiçek.
Çiftçilik yapıyorduk. Tarla dolusu fasulye ekerdik. Kırmızı fasulye, yeşil fasulye öyle satardık. Çocuklar küçükken onları yaptık. Şimdi çocuklar büyüdü. Şimdi bu iş çıktı, onlara yardım ediyoruz işte.
Yağmur yağsa da ekiliyor şimdi ama yağmur yağarken fasulye ekilmez, kazılmaz. Çok iyi oldu böyle.
Evet. Bu şimdi kuruluktayız.
<laughs>
Oturduğumuz yerden başka iş yapamıyoruz artık. Bu işi yapabiliyoruz oturduğumuz yere.
Yani.
Ya onları sen bir de açmışken böyle görseniz bize bir şey veriyor işte. Gururlanıyoruz onları gördüğünü, yaptığımız işi. Bütün çocuk, herkes bak kaç kişi yararlanıyor mesela, faydalanıyor.
Çok güzel.
Gördüğünüz çok iyi görüyoruz, İstanbul'a gidiyoruz, her yer çiçek.
Çok güzel.
<laughs> Hoşumuza gidiyor.
Sizin ellerinizden çıkıyor çiçek.
Evet.
Evet, inşallah. Herkes, Allah herkese nasip etsin. Çok güzel yer yani. Güzel, köyümüz de güzel. Çiçeklerimiz de güzel.
İşi, işimiz işte.
Ya.
Yani bu işi yapabiliyoruz.
Hiç yoktan gene iyi. Kışında yazında ekebilirsin yani. İki sezon geliyor zaten. Eylül'de bir de Nisan ayında geliyor. İyi oluyor.
Çok iyi görüyoruz, İstanbul'a gidiyoruz, her yer çiçek. <laughs> Hoşumuza gidiyor.
Sizin ellerinizden çıkıyor çiçek.
Evet.
Evet, inşallah. Herkes, Allah herkese nasip etsin. Çok güzel yer yani. Güzel, köyümüz de güzel. Çiçeklerimiz de güzel.
İşi, işimiz işte.
Ya.
Yani bu işi yapabiliriz.
Hiç yoktan gene iyi. Kışında yazında ekebilirsin yani. İki sezon geliyor zaten. Eylül'de bir de Nisan ayında geliyor. İyi oluyor.
On altı milyon için çalışıyoruz.